Logaritma çözümüne devam ediyoruz gençler. Bu soruyu çözebilmemiz için bilmemiz gereken özellik logaritma a tabanda b iken 1 bölü logaritma b tabanda a'ya eşit olmasıdır. Bu özellikle çözülecek bu soru arkadaşlar. Özelliği hatırlıyorsunuzdur. Şimdi yapıyoruz o zaman. 3 var burada. Çarpı bölü de payda da logaritma 4 tabanında 120 var. Bu paydayı paya alırsak 120 ile 4 yer değiştirecek. Logaritma 120 tabanda 4 olacak. Aynı şekilde diğerinde de 3 çarpı logaritma tabanla yer değiştiriyor. 5 yer değiştiriyor. 5 ile 120. 120 tabanında 5 artı 3 çarpı logaritma 120 tabanında 6 şekline geldi. Hepsinde 3 katsayı olarak 3 var. O zaman ben burayı 3 ortak parantezine alabilirim. Şimdi dikkat edin. Katsayıları aldıktan sonra logaritma 120 tabanında 4, logaritma 120 tabanında 5 ve logaritma 120 tabanında 6. Hepsinin tabanları eşit. O zaman ben bunları toplamı çarpma dönüştürüyorduk. Logaritma 120 tabanında 4 çarpı 5 çarpı 6 şeklinde yazabiliyordum. 3 çarpı logaritma 120 tabanında 4 kere 5 20 çarpı 6, bu da 120 oldu. O zaman tabanın logaritması neydi arkadaşlar? 1'di. Hepimiz biliyoruz. 3 çarpı 1'den de cevabımız 3 olur. Bu soru için bilmemiz gereken özellik arkadaşlar logaritma a tabanında b çarpı logaritma b tabanında c çarpı logaritma c tabanında d şeklinde. Bu istediği kadar devam edebilir. Önemli değil. Önemli olan şuradakilerin birbirini takip etmesi. B, C, D şeklinde birbirini takip ederek gitmesi. Bunun sonucunda ne yazıyorduk? İlk baştaki yani birincinin tabanı logaritma a tabanında en sonuncunda üstündeki sayı d şeklinde dönüşüyordu. Kuralımız buydu. Şimdi bu kuralı soruya uygularsak bakıyoruz 3 tabanda 4, 4 tabanda 5, 5 tabanda 6, yani 3, 4, 4, 4, 5, 5 şeklinde takip ediyor birbirini. En baştakinin tabanı logaritma 3, en sondakinin üssü 81 şeklinde yazdık. Logaritma 3 tabanı 81, 3'ün 4. kuvvetidir. 4'ü başa indirdiğimiz zaman 4 çarpı logaritma 3 tabanda 3 oldu. Taban logaritması 1'di arkadaşlar. O zaman cevabımız da 4 oldu. Bu soruya gelince arkadaşlar buradaki bilmesi gereken özellik A üzeri logaritma A tabanda B'nin direkt B'ye eşit olmasıdır. Bu özellikten çözülecek bu soru. Şimdi bakın burada 4 var. Burada taban 2. Ben 4'ü 2'nin kuvveti şeklinde yazabilirim. Yani 4 yerine 2 üzeri 2 yazsam logaritma 2 tabanda 5 oldu. Artı 64 var. Burada da 4 var. 64'ü 4'ün kuvveti şeklinde yazabilirim. 4'ün küpü desem logaritma 4 tabanında 3 şeklinde dönüştü.
Daha sonra buradaki logaritma önündeki katsayıyı logaritmanın önündeki sayının üstüne üs olarak atabiliriz. 2 üzeri logaritma 2 tabanında 5'in karesi oldu bu. Artı 4 üzeri gene buradaki 3'ü buradaki 3'ün üzerine kuvvet olarak atabiliriz. Logaritma 4 tabanda 3'ün küpü. Şimdi bakın tabanlar aynı oldu mu? Oldu. O zaman bu işlemin cevabı direkt 5'in karesi yani 25 olur. Artı buraya bakın, burada da tabanlar aynı oldu. O zaman bunun da cevabı 3'ün küpü olan 27 olur. 25 ile 27'nin toplamı da arkadaşlar 52 olur.